Uyku felci nedir, nasıl geçer? Başlamadan önce bu videoyu beğenerek daha fazla kişinin öğrenmesine vesile olabilirsiniz. İyi seyirler. Uykuya dalarken veya uyanırken beyniniz kol ve bacaklarınızdaki kasları gevşeten sinyaller gönderir. Bu nedenle kas atonisi adı verdiğimiz hızlı göz hareketi yani R E M uykusu sırasında hareketsiz kalmanıza yardımcı olur. Uyku felci ile kas atonisi sırasında uyanırsınız ancak hareket edemezsiniz. Bir uyku felci esnasında uyanık olduğunuzun farkına varırsınız. Ancak konuşamaz ya da kıpırdayamazsınız. Nefes alabilir ve gözlerinizi hareket ettirebilirsiniz. Birçok insan uyku felci sırasında orada olmayan şeyleri yani halüsinasyonlar duyar ve görür. Bu da uyku felcini daha da korkutucu hale getirir. Uyku felci tedavisi nasıl olur? Bir uyku felci epizodunu durdurabilecek kanıtlanmış bir tedavi yoktur. Ancak bunu yaşayan çoğu insan rutin olarak küçük vücut hareketleri yapmaya daha hızlı iyileşmelerine yardımcı olduğunu bildirmektedir. Doktorunuz gelecekteki uyku felci olma riskinizi en aza indirecek tedaviler önerebilir. Uyku felci nasıl önlenir? Uyku felcini önlemek için aslında yapabileceğiniz pek bir şey yok. Ancak riskinizi azaltmak için atabileceğiniz adımlar var. Uyku felcini önlemenin en iyi yollarından biri uyku kalitenizi arttırmaktır. Bunu şu şekilde yapabilirsiniz. Yatmak ve uyanmak için belirli zamanları olan belirli bir uyku programına sahip olmak. Karanlık ve sessiz, rahat bir uyku ortamı yaratmak. Telefonları, tabletleri, e-okuyucuları ve bilgisayarları yatmadan önce uzaklaştırmak. Yatmadan önce duş alarak, kitap okuyarak veya rahatlatıcı müzik dinleyerek uyumak. Bu adımları uygulayarak siz de uyku felci olma ihtimalinizi azaltabilirsiniz.